Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün bayiden bir şansımızı deneyelim dedik. 4 tane altın gol, 2 tane de milyoner kulübü, toplam 300 TL verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak? Böyle kartlarımızı ayıralım. İlk altın gol kartımızdan başlayalım. Bakalım attığımız goller yediğimiz gollerden yüksek mi? İlk maç 2'ye 6. 4'e 6. 3'e 5. 5'e 7. Güzel gol yiyoruz. 3'e 4. 4'e 5. Ve son maç 2'ye 8. Bütün golleri yedik. Bu kartımızdan herhangi bir ikramiye yok. Milyoner Kulübü'ne bakalım. Kazanan numaralar 13, 9, 24, 43 ve 32 numaralarımız. 31, yukarıda 32 var. Bir sayıyla kaçtı. 46, 18, 21, 44. Yukarıda 43 var. İlk sıra boş. İkinci sıraya bakalım. 15, 14, 13'ümüz var. 22, 3 ve 40. Bu sırada boş. Son sıraya bakalım. 38, 2, 5, 28 ve son sayı 7. Bu kartımız da boş. 2'de 0. Altın gol ikinci karta bakalım. İlk maç 2'ye 6. 5'e 8. 2'ye 4. 4'e 3. 6'ya 8. 4'e 5. Ve son maç 3'e 6. Bütün golleri yedik. Bu kartımız da boş.
Milyoner Kulübü son karta bakalım. Kazanan numaralar 34, 40, 39, 18 ve 14 numaralarımız. 47, 6, 4, 37 ve 1. Aleykümselam. İlk sıra boş. İkinci sıraya bakalım. 11, 13, yukarıda 14 var. 2, 29, 31. İkinci sıra da boş. Son sıraya bakalım. 12, 26, 17, yukarıda 18 var. 9 ve son sayı 5. Milyoner Kulübü 2 kartımız da boş. İyi gidiyoruz. 4 kart. 4'ü de boş. Altın gol 3. karta bakacağız. 6'ya 4 ilk maç. 6'ya 7, 3'e 6, 2'ye 4, 5'e 7, 4'e 8, son maç 3'e 5. Bütün golleri yedik. Bu kartımız da boş. 6 kart aldık. 5'i boş. Artık son karta kaldı. Bakalım bunda herhangi ikramiye var mı? 4'e 7, 4'e 5, 2'ye 1 buradan maçı aldık. Hayır. 3'e 4, 3'e 7, 7'ye 8 ve son maç 2'ye 6. Sadece 3. maçı aldık. 2'ye 1. Kesin 50'dir. Çarpanı 1. Ve hiç şaşırmadık. 50 TL ikramiye geldi. Evet. 5 kart boş. Sadece şimdi 2'ye 1 maçı aldık. 50 TL. 250 TL zararla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.